Evet, bugün gece geç saatlerde bir trafik kazası geçiren Engin Baytar işte hastaneden taburcu ediliyor.
Engin geçmiş olsun.
Engin, kısa bir şey söylemek ister misin? İyi misin?
Arkadaş, adam trafik kazası geçirmiş ya, müsaade edin.
Evet, Engin Baytar, yönetici Abdurrahim Albayrak ve teknik direktör Fatih Terim'in yardımcılarından Hasan Şaş Engin Baytar'ı tabii yorgun gözüküyor.
Yok, ben aracım burada. Tamam. Hadi yarın görüşürüz.
Her ne kadar kendisinin bir neyse ki sağlık durumunun iyi olmasına karşın içinde bulunduğu arabanın aslında pert olduğuna dair bir bilgi var.